Dostlarım merhaba. Bu videomda sizlere bir borsadan bir borsaya nasıl coin transfer edebiliriz bunu göstermek istiyorum. Yapmanız gereken şey ilk başta kendi borsanızda ve göndereceğiniz borsada aynı coin'in olup olmadığına bakmak. Mesela ben O K X'e bir gönderim yapmak istiyorum. Hemen cüzdan kısmıma geldim Binance'te. Benim param burada arkadaşlar. Binance'ten transfer yapmak istiyorsanız bakiyenizin spot cüzdanında olması gerekiyor. Bakın burada algo gözüküyor. Tıklıyorum bu göndermek istediğime. Ben bu borsadan bu parayı çekeceğim için arkadaşlar çekme tuşuna basıyorum. Unutmayın, borsadan borsaya T L transfer edemezsiniz. Dolar transfer edemezsiniz. Sadece kripto para transfer edebilirsiniz. Çekim kısmına tıkladığınızda karşınıza üç tane kısım çıkıyor arkadaşlar. Adres, ağ ve tutar. Burada önemli kısımlar var arkadaşlar. Kesinlikle gönderim yapacağınız coin'in birinci olarak karşı tarafta bulunması lazım. İkinci olarak da aynı ağ üzerinden gönderim ya da alım yapmanız gerekiyor. Şimdi geri gelelim. Mesela algoda bir tane var ama, e, T R X'e tıklayalım mesela. Çekmeye tıkladım. Bakın ağ kısmına tıkladığımda birden fazla ağ çıktı. Hemen şu şekilde bakalım. Bakın B I P iki, B I P yirmi ve T R C yirmi. Şimdi O K X borsasına girelim. Buradan varlıklarıma geleyim. Yatırma kısmına basalım. Buradan T R X'i bulayım. Evet, T R X'i buldum ve karşıma sadece bir tane ağ çıktı. Bakın network dediği ağ oluyor. T R X Tron ağı varmış sadece. Yani ben bu borsaya gönderim yapmam için sadece şu T R C yirmi ağını kullanabilirim. Şimdi geri gelelim. Benim elimde ne vardı arkadaşlar? Algo vardı değil mi? Spot'a tekrardan tıklayalım. Gelsin bu. Tamam, algomuz burada. Buna tıklıyorum ve çekmeye tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi algo ağım otomatik çıktı. Zaten burada başka bir ağ seçeneği mevcut değil. Şimdi geri geliyorum ve buradan O K X'e geliyorum. Ne yapacaktık? Deposit kısmına girecektik. Çünkü biz bu borsaya yatırım yapacağız. Coin'imizi bulduk. Ağ burada seçili. Buradaki adres kısmı bu arkadaşlar. Bakın şurada adres yazan kısım bu. Önemli olan ilk başta ağımızı doğru seçmek. Burada başka bir alternatif olmadığı için direkt algo ağını kullanıyoruz. Adresimizi kopyalıyoruz ve çekmek istediğimiz borsaya bunu yapıştırıyoruz. Burada artık bakiyemizi eklemek kaldı. Bakiyenizi ekledikten sonra arkadaşlar burada komisyon tutarımız yazıyor. sıfır nokta sıfır bir algo alıyormuş Binance bizden. Çekmeye tıklıyorum. Burada bir bilgilendirme çıkıyor ve onaylaya bastığımda benden bir takım şeyler isteyecek. Güvenlik doğrulamaları. Ben bunları yapıp geliyorum. Bunları da tamamladım. Göndere bastığımda artık, e, çekim işlemim işleme alınmış oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. E, benim bakiyem spot cüzdanında olduğu halde arkadaşlar bakın alım satımlar kısmına girdiğimde buradan hemen bakalım.
Şuradan Algo yazalım. Normalde elimde Algo var ve spot cüzdanında burada işlem yapabilmem lazım. Ama al sat kısmına geldim, bakın burada Algo bakiyem gözükmüyor. Neden? Çünkü bu bakiye işlemde transfer yapılıyor arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine tıklayalım. Tekrardan çekime tıklayalım arkadaşlar. Bakın şu çek kısmının hemen sağ üstünde bir yer var. Buna tıklarsanız şu anda e, burada gördüğünüz, yani yaptığınız tüm çekim işlemlerini görebilirsiniz. Burada işlemde gözüküyor altında. Tamamlananlarda da complete yazar. Tıklayalım üzerine. Üzerine tıkladığımızda yine böyle bir kısım çıkıyor. Şuradaki dışa aktarıma bastığınızda sizi blockchain tarayıcısına yönlendirir arkadaşlar. Şu anda çekimim gerçekleşti. Buradan gitti. Bakalım O K X'e gelmiş mi? O K X borsasına da bakiyemiz gelmiş arkadaşlar. Bakalım ne kadar gelmiş. yirmi altı nokta seksen algomuz gelmiş. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey bunu başka bir borsaya çekmek ya da Binance'e geri çekelim. Bunu başka bir coin olarak da çekebiliriz. Şu anda elimde yirmi dokuz nokta küsür X R P olmuş oldu. Şimdi bunu, e, bu borsadan çekeceğim için buradaki çekim kısmına geliyorum. Karşıma yine tek bir ağ çıktı arkadaşlar. Buna tıkladığımda zaten burada ekstra bir şey olmayacak. Tekrardan şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yatırmak istediğim borsaya girmem lazım. Yani Binance'e. Buradan cüzdan kısmına geldim ve spot cüzdanıma tıklıyorum. Buradan X R P'yi bulmam gerekiyor. X R P'yi buldum. Buradaki yatırma kısmına basacağım. Çünkü ben bu borsaya yollayacağım. Hemen X R P ağını seçiyorum ve buradaki adres kısmını kopyalıyorum. Bakın algo çekerken benden tag istememişti arkadaşlar. Ama X R P'de şuradaki tag kısmı var. Bunu da girmeniz gerekiyor. Bakın burada da çıktı. Hangi coin'de çekim adresinde ne yazıyorsa onları yapmak zorundasınız. Eksik yaparsanız karşı tarafa gitmez arkadaşlar. Bu parayı kurtaramayabilirsiniz. Bunlara çok dikkat edin. Şimdiki hemen tag kısmına gelelim. Bunu da kopyalayalım. Ve yapıştırdığınız adreslerin ilk üç ve son üç harfine dikkat edin arkadaşlar. Büyük harf, küçük harf duyarlı. R E B A L H. R E B A L H. Aynen. İkisi de doğru. Tamam. Notumu oluşturdum. Tıklıyorum buradan. Tümünü çek diyorum. Komisyon bu kadarmış. Gönder diyorum. İsteğim gönderildi artık arkadaşlar. Şu anda Ripple'ımın Binance'e geçmesini bekleyeceğim. Burada yine bir bug oldu. İki defa bakiyem arttı. Normalde öyle bir şey yok yani. Borsadan borsaya transfer yaparken gördüğünüz gibi Algo, Ripple gibi coinler çok az bir komisyon ücreti istiyor. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Mesela O K X borsasında X R P'nin fiyatı ne kadarmış? bir nokta sıfır üç şu anda. Hemen Binance'e girelim. Binance'de X R P ne kadarmış?
bir nokta sıfır otuz bir. Burada da aynıydı sanırsam. Aynen burada. Şu anda ikisinin fiyatı birebir aynı. Ama bu her zaman böyle olmak zorunda değil arkadaşlar. Bakın borsalardaki hacimle doğru orantılı olarak buradaki fiyat farkı çok fazla olabilir. Siz bunlardan kar da edebilirsiniz. Bunlardan zarar da edebilirsiniz. Buna arbitraj deniyor arkadaşlar. Hangi coin'i transfer edecekseniz iki borsada da bu fiyat farkını da dikkat ederek işlem yapmanız gerekiyor. Siz U S D T de transfer etseniz buna dikkat edin arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Buradan yüksek miktardaki transferlerde zarar edebilirsiniz. Kar da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yapacağınız her şeyi iki defa kontrol ederek yapın. Bu işler şakaya gelmez arkadaşlar. Çünkü bana çok fazla bakiyem kayboldu gibi, e, mesajlar ulaşıyor. YouTube'dan da Telegram'dan da. Lütfen bunlara dikkat edin. Şu anda bakiyemiz çekildi ve aynen Binance borsamıza da gelmiş oldu. E, bunlar uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Ağdaki yoğunluğa bağlı olarak değişebiliyor arkadaşlar. E, Ripple'ımız aynen bu şekilde gelmiş oldu. Transferler bu şekilde. Dediğim gibi kritik noktalara dikkat edin. Yapacağınız işlemleri iki defa kontrol edin. Çünkü bir kere hata yaparsanız o bakiyeyi daha kurtaramayabilirsiniz. Lütfen bunu dikkate alın arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırayım. Bir dahaki videoda şuradaki P two P transferini kullanarak Binance'dan Binance'e çok hızlı bir şekilde nasıl bakiye transfer edebiliriz bunu göstermek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.